Herkese yeniden Her Şey Moda'yla merhaba. Ee, bugün sizler için ne planladım? Crop top planladım. Crop toplar nedir? Crop top son yıllarda inanılmaz moda oldu. Böyle yüksek bel kotlarla, işte ne bileyim üzerinde gördüğünüz gibi e, salopetlerle, bahçıvan da deniyor bunlara. İçine giydiğimiz kısa bluzlara diyoruz crop topları. Bu tayttan, bu eski taytımdan size ben crop top yapacağım. Nasıl mı? Hemen başlıyoruz. Çok şaşıracaksınız. Gerçekten ben de ilk gördüğümde aa nasıl yani ya, nasıl oldu bu falan diye bayağı şaşırmıştım. Sizin de evinizde böyle yırtık pırtık böyle kullandığınız e, eskimiş bir taytınız olabilir. Hemen bunu biz çok güzel bir şekilde değerlendireceğiz tabii ki. Şimdi taytımızı şu şekilde katlıyoruz. İtina ile katlayalım çünkü eşit olması gerekiyor. Biraz sonra şoka gireceksiniz. Hazır mısınız? Şu kadar keseceğim. Şimdi A kısmını kestikten sonra karşınıza çok komik bir şey çıktı. <laughs> Gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapacağım? Ee, bu uç kısımlarından biraz ben bunu, şurada zaten bir e, tül detayı vardı. Onun o kısmından keseceğim. Bu kadar pratik, bu kadar tatlı bir şey olamaz. Ve hazır. Böyle yırtık pırtık saçma bir şey oldu sanki. Geliyorum, bekleyin. Ve işte harika bir crop top oldu. Yalnız ben bunu çok beğendim. Eminim siz de çok beğendiniz ve buna şaşırdınız. Şu an dümdüz bir siyah tayttan yapmak istiyorum. Çünkü bu tarzda kolu uzun, güzel bir V yakası olan, hatta istediğinizde bunu bu şekilde ayarlayabileceğiniz bir body şahsen ben bulamıyorum. Düz bir siyah bir tayttan da yapmak istiyorum ki hatta beyaz da olabilir ve bütün yaz kullanacağım. Dilerseniz tek omuz, dilerseniz ikisi birden. Nasıl bir tayttan bir crop top elde ettik? Şimdi sırada e, bu bluzdan, hatta biraz önce üzerimdeydi. Bunun içine giymiştim ama içine giydiğim zaman bu kısmı uzun olduğu için burada potluk verir. Sanki göbeğim varmış gibi, halbuki gördüğünüz gibi göbeğim falan yok. O yüzden bunu ben yine e, bir crop top haline getireceğim. E, bu da çok pratik. Sadece ihtiyacınız olan tek şey bir adet makas ve biraz e, yaratıcılığınız. Şimdi başlıyoruz. Şimdi ilk başta makasımızla şöyle parça parça, küçük parça parça ipler gibi, ip yapar gibi keseceğiz. Evet, biraz e, ben kalın kestim. Daha ince de kesebilirsiniz. Biraz sonra neden olduğunu anlayacaksınız. Tüyo vermek istemiyorum.
Bu parçaları, kestiğimiz parçaları birbirine öreceğim. Ve başlıyorum. Ya bu, bu da tamamen hani şöyle göstereyim. Mesela ben bir öncekini bir sonrakine bağlıyorum. Sonra bunu birlikte tutuyorum. Bir sonrakine tekrar bağlıyorum. Böyle böyle ilerleyerek örgü şeklinde yapabilirsiniz. Tata! Bitmek üzere. Ee, gördüğünüz gibi bunları ördüm ve burası bir lastik gibi oldu. Şimdi şurada böyle küçük parçalar kaldı. İsterseniz örgüsüne devam edip burayı kalınlaştırıp, isterseniz benim gibi yeter deyip bunları böyle kesebilirsiniz. Ve hemen deneyip geliyorum. Bakalım nasıl olmuş. Bye. Ve hazırım. Gördüğünüz gibi buraları ördük. İsterseniz bu şekilde daha uzun, isterseniz bunu böyle bükerek veya içe bir crop top yaptık. Nasıl? Beğendiniz mi? Bugünlük her şey modadan şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bakalım sizleri ne sürprizler bekliyor. Takipte kalın.